Evet, şimdi e, bu başarı hikayesinin e, ardından e, Avrupa Şampiyonu Milli Güreşçimiz Taha Akgül yayınımızda şu anda. Taha Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle e, başarından dolayı seni tüm Türk milleti adına kutluyorum ve tebrik ediyorum. Polonya'daki Avrupa Şampiyonası'nda Rus rakibini dokuza iki yenerek mağlup ettin. Antalya e, altın madalyayı da boynuna astın. Şampiyonlukla ilgili neler söylersin?
Evet.
Bu zafer nasıl geldi?
Öncelikle şunu söyleyeyim, e, çok mutlu ve gururluyum. Özellikle bir buçuk yıldır hiç müsabakaya girmemiştim, özlemiştim.
Hı hı.
Yani güreş, güreş yapmayı, madalya kazanmayı. Yani şöyle söyleyeyim, e, bir Türkiye şampiyonası bile olsaydı, bir madalya kazansaydım yine sevinirdim. Çünkü bir buçuk yıl minderden uzak kalmak çok ciddi bir süre. E, bir buçuk iki sene hiç böyle maç yapmamak, e, maç eksiğinin olması çok ciddi bir süre. En son e, Dünya Şampiyonası finalinde e, Gürcü sporcuyla en ezeli rakibimle final yapmıştık ve altı altı beraberlikten yenilmiştim. Son puanı Gürcü sporcu aldığı için dünya şampiyonu olmuş, ben dünya ikincisi olmuştum. Tesadüftür burada da ilk tur karşılaştık. Kurala öyle denk geldik. Aslında ikimiz için de şanssızlık diyebilirim. Çünkü ikimiz de ilk tur karşılaşmayı istemezdik.
Hı hı.
Ee, ilk tur denk geldik. E, hamdolsun rakibimi rahat bir şekilde yendim. E, Gürcü rakibimi, dünya şampiyonu rakibimi, en iyi rakibimdi. İlk tur karşılaştık. Erken final oldu. E, ve diğer e, yine aynı şekilde güreşim rakiplerim de olimpiyatlara gelecek olan rakiplerimdi. E, bir nevi olimpiyatın provası niteliğinde oldu ve e, kendi rekorumu, serbest güreşteki kendi rekorumu, yedi olan Avrupa şampiyonu rekorumu, Cumhuriyet tarihindeki bu rekoru sekize çıkarma fırsatını buldum. Hamdolsun çok mutluyum, gururluyum. Rabbime şükür, şükür ediyorum çok. Ama tabii ben bu buçuk, bu bir buçuk yılda e, çok fedakarlık yaptım. Yani kamplardan hiç dışarı çıkmadan, yememe, içmeme, dinlenmeme, beslenmeme, e, bütün hayatımı güreşin e, etrafında döndürerek, temeline güreşi alarak e, ben bugünlere geldim. Yani sekiz Avrupa şampiyonluğu söylerken dile kolay geliyor ama hepsinin ayrı bir hikayesi, hepsinin ayrı bir tarihi var.
Hı hı.
Bunlar e, dünya güreş tarihinde bile elli sene sonra, yüz sene sonra artık kitaplar açıldığında konuşulacak başarılar. Hamdolsun Allah bize bunları nasip etti. Amacımız e, iki bin yirmi bir yılında Tokyo'da yapılacak olan olimpiyatlarda inşallah ikinci kez altın madalyaya ulaşıp ülkemize inşallah o altın madalyayı getirmek olacak.
İnşallah biz de böyle umuyoruz. Ee, seremonide Türk bayrağını göndere çekerek İstiklal, İstiklal Marşımızı da tüm Avrupa'ya yeniden dinlettirdin. Bu nasıl bir gurur?
Evet.
Düşüncelerini alabilir miyim?
Zaten bizim aslında yaptığımız işin, yaptığımız sporun e, en güzel tarafı bu. Yani İstiklal Marşı'nın okunduğu an senin kendini en iyi hissettiğin an, en çok gururlandığın an oluyor.
Hı hı.
E, çünkü e, ülkenin gücünü Avrupa'da herkese göstermiş oluyorsun. Tüm dünyaya göstermiş oluyorsun. Bu çok büyük bir gurur. Bunu yaşayan sporcular zaten kıymetini çok iyi bilirler. Benim sekiz Avrupa şampiyonluğumun aslında temelinde yatan bu. Devamlılığı getiren etken de bu. Her zaman diyorum ki ben seneye de bu başarıyı tekrarlamalıyım. Seneye de İstiklal Marşı'nı göndere çektirmeliyim. Bayrağımızı göndere çektirmeliyim. Ee, hep bu e, azimle, hep bu e, istekle ben e, yoluma devam ettim ve başarı e, bu şekilde geldi. E, şimdi mesela hiç dinlenmeden iki buçuk ayımız var Tokyo'ya. Hiç dinlenmeden direkt ben Tokyo için çalışmalara başlayacağım. Tatil falan yok. Çünkü orada da artık İstiklal Marşı'nı okutmamız gerekiyor ki orası daha önemli. E, dediğim gibi başarımın temeli de bundan kaynaklanıyor. Bizim için en büyük gurur zaten bayrağımızın en yüksekte, en tepede olması.
Evet, sizi ilk arayanlardan biri de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu şampiyonluk sonrası ve tebrik etti.
Evet.
O konuşmadan kısa bize özet geçebilir misiniz acaba, neler konuştunuz?
Cumhurbaşkanımız sağ olsunlar bizi her şampiyonluğumuzdan sonra arayıp tebrik ediyor. E, yine kendisi ilk arayan isim oldu. E, ve özellikle olimpiyat altın madalyası beklediğini söyledi.
Hı hı.
Biz de kendisine olimpiyat altın madalyası için söz verdik. E, kendisine biz verdiği desteklerden dolayı, verdiği moralden dolayı teşekkür ediyoruz. Her zaman bizim yanımızda. E, sağ olsunlar.
Evet, önümüzde ertelenmiş bir iki bin yirmi olimpiyatları var. Tokyo'da yine birincilik kürsüsünde seni görebilecek miyiz?
İnşallah e, tamamen hayalim.
Hı hı. Peki bunun için e, ne gibi çalışmalarınız var?
E, yapıp ikinci kez. E, sesim geliyor mu?
Evet, şu anda geliyor Taha Bey.
Evet, e, hedefim tabii ki de Tokyo'da e, hayalim, hedefim, her şeyim şu an e, bütün amacım orada ikinci kez olimpiyat altın madalyasını ülkeme getirmek olacak.
Hı hı.
Çok zor olacak benim için. Özellikle stresi çok ağır olacak. E, gerçekten eğer ikinci altın alabilirsem çok efsane e, bir olay olacak benim için. Tarihi bir olay olacak. O yüzden e, bütün varımla, bütün gücümle, bütün fedakarlığı yaparak o sürece hazırlanacağım inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz Taha Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar tebrik ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
İyi yayınlar.
Evet efendim, sekizinci Avrupa Şampiyonumuz milli güreşçimiz Taha Akgül'le bir yayın gerçekleştirdik. Teşekkür ediyoruz kendisine ve tekrar tebrik ediyoruz. Ve böylelikle bültenimizi noktalayalım. Saatler on dört otuzu gösterdiğinde gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.